Zaten ben 6 yıl doldu benim.
AK Parti Kahta İlçe Başkanı Bedir Yeni başkanlık görevinden istifa ederek AK Parti'den milletvekili aday adaylığına başvurdu.
Burada da milletimize nasıl
Seçim tarihi yaklaşırken partilerin aday adaylığını açıklamaya başladı. Adıyaman AK Parti aday adayları listesine Adıyaman'ın saygın iş adamı Bedir Yeni de katıldı.
uyacak ve uygun bir şekilde biz saha çalışmalarımızı
Milletimize nasıl faydamız dokunur diye düşündüm ve Kahta için aday adayı olduğunu belirtti.
Zaten ben 6 yıl doldu benim. 6 yıldır ben Kahta AK Parti İlçe Başkanlığı görevimi yapmaktayım. Ve bu 6 yıl sonunda da milletimize nasıl bir faydamız dokunur? Partimizin vizyonuna, misyonuna, dünya liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a uyacak ve uygun bir şekilde biz saha çalışmalarımızı her zaman sürdürdük, devam ettik ve aynı zamanda 2018 yılında yerel bir seçim yaşadık kendi başkanlık döneminde ve 2019 Mart'ta yerel bir seçim yaşadık ve biz bu 6 yıl değil, ben AK Parti'nin kuruluşundan bu yana 5 yıl belediye meclis üyeliği yaptım. 5 yıl Kahta AK Parti Belediyesi'nde encümen görevinden bir süresinde de belediye başkan vekili görevini üstlendim. Ve aynı zamanda da kuruluşta bu yana Girne Mahallesi en büyük mahallede de ben kendim mahalle başkanlığı ve Kahta Lisesi dediğimiz en büyük seçmenin oy kullandığı bina sorumluluğunu yaptım. Bizim siyasi tecrübemizde bu 6 yıllık AK Parti ilçe başkanı sürecince her zaman memleketimize, halkımıza, insanlarımıza nasıl bir hizmet yapabiliriz? Bugünkü depremde, dününde ve yarında nasıl bir hizmet yapma hesabıyla, zihniyetiyle, fikriyle sahada çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ve bugün de milletvekili 28. dönem aday adaylık sürecinde de biz aday adaylık başvurumuzu yaptık. Dün itibariyle de ayın 16 itibariyle de istifamızı il başkanlığımıza sunduk. Allah nasip ederse, kısmetse inşallah adaylık verilse de adaylık verilmese de biz sahadayız. Biz yine halkımızın yanındayız. Yine mevcut adaylarımızla beraber sahada canı gönülde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Amacımız koltukları işgal etmek değil. Amacımız koltuklarda oturmak değil. Bizim bugünkü mevcut ilçe başkanlığı olsun, yarın Allah nasip ederse milletvekilliği olsun. Amacımız gidip koltukta oturmak değil, halkımızın arasında halkımızın ihtiyaç taleplerini her zaman yanında olup karşılayıp her ele dokunup, her kalbe dokunup, her kapıyı çalma hedefiyle her zaman bu 15 yıldır AK Parti'de görev almışım. Allah nasip ederse bu 2023'ün seçimlerinde de Mayıs seçimlerinde de Allah nasip ederse adaylık verilsin verilmesin bir aday gibi de sahada çalışacağımızda bizim hiçbir şüphemiz yoktur. Çalışmamıza devam edeceğiz Allah nasip ederse.